Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim'in yayınladığı Mart ayı örnek sorularını beraber çözeceğiz. Bakalım neler varmış. pH değeri bir çözeltinin asidik veya bazik olma derecesini gösteren bir ölçüttür. pH değerinin 7 olması asitlik ve bazlık açısından nötr olarak tanımlanırken pH değeri küçüldükçe asidik, büyüdükçe bazik özellik gösterir. Yani 7 neymiş? 7 nötr. Eğer senin pH değerin 7'den küçükse sen neymişsin kardeşim? Asidik. 7'den büyükse bazik. Değil mi? Aşağıda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Bulaşık deterjanı, portakal suyu, çay, süt. Buna göre yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi asidik özelliğe sahiptir? Yani pH değeri 7'den küçüktür diyor. Şimdi bizim buradaki pH değerlerimiz köklü sayılar. Köklü sayılarla uğraşmayı sevmiyorsak bunun karesini alırız. Yani pH değerinin karesini aldığımızda bunun da karesini, tabii ki de bunun da karesini alacağız. Kaçtan küçük gelmesi lazım? 49'dan küçük gelmesi lazım. Değil mi? 5 kök 2, 5 kök 2, 2 kök 2, 3 kök 2 ve kök 35'e bakalım. Mesela kök 35'in karesi nedir arkadaşlar? 35'tir. 49'dan küçük mü? Küçük. Süt nedir? Asidiktir. 3 kök 3'ün karesini alalım. 3'ün karesi 9, kök 3'ün karesi 3. Çarparsak 27 yaptı. 27 de 49'dan küçüktür. Demek ki çay da asidik. Hocam 49'dan küçük ne demek? İşte pH 49'dan küçük olunca karesi bu adamda ne oluyor? Bu pH ölçeğinin sol tarafında oluyor. Devam edelim. Portakal suyunun da karesini alalım. 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi 2, 8. Bu da asidiktir. Bulaşık deterjanının karesini alalım. 5'in karesi 25, kök 2'nin karesi 2. 25 ile 2'yi çarparsak 50. 49'dan küçük değildir. Bulaşık deterjanı bazik özellik gösterir. O zaman bu verilen adamlardan 3 tanesi asidik özelliğe sahiptir. Şekil 1'de köşeleri ABCD noktaları olan dikdörtgen şeklindeki sarı renkli karton üzerine konulan kare biçimindeki mavi renkli karton gösterilmiştir. Yani ne varmış? Bir tane sarı dikdörtgen şeklinde karton var. Üstünde 3 tane mavi renkli karton varmış, değil mi? Tamam. Bu mavi renkli karton ne biçimindeymiş? Kare biçimindeymiş. Yani şu hepsi aynı olduğu için birbirine eşit mi olacak? Eşit olacak. Bu bir tanesinin uzunluğu da nedir? X artı 1'dir. Burası da x artı 1'dir. Burası da x artı 1'dir. Yani böyle olmalıdır ki toplamları ne olsun? 3x artı 3 olsun. Tamam.
Şimdi burada 3 eş dikdörtgen parçaya ayrılıyor demiş. Ayrılan her parça bir üstündeki mavi renkli karton parçasının kenarıyla 6 cm temas edecek şekilde şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Şekil 2'deki sarı renkli bölgenin alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir? Bu alanı bul diyor yani kısacası. Bakın arkadaşlar. Çok basit bir hesaplamamız olabilir aslında. Şimdi burada şu uzunluk nedir? 3x artı 3'tür. Değil mi? Hiç şu altıları maltıları saymasam bu da 3x artı 3'tür. Bu da 3x artı 3'tür. Yani şu altıları göz ardı edersem, üst üste gelen yerleri fazladan fazladan sayarsam bu 3x artı 3'ten kaç tane var? 3 tane mi var? Yani buranın 9x artı 9 olması gerekir. Fakat bu altıları ben fazladan mı saydım? Bir 6 burada, bir 6 burada. Yani bu sonuç benim bulmam gereken sonuçtan kaç fazla? 6 artı 6 12 fazla. O zaman bu uzunluğu bulmak istiyorsam ne yapmam lazım? 9x artı 9'dan 12 çıkarmam lazım. O da 9x eksi 3 yaptı. Tamam. Burası 9x eksi 3. Peki. Şuraya gelelim. Bu uzunluk kaç olacak o zaman? Bunun tamamını ne buldum? Tamamını 9x eksi 3 buldum. Değil mi? 9x eksi 3'ten 9x eksi 3'ten neyi çıkaracağım arkadaşlar? Şu uzunluğu çıkartırsam bu sarı kısmın kenarı kalır. Yani 3x artı 3 çıkartacağım. Çıkarttık. Şu eksi parantezini dağıtalım. Eksi 3x eksi 3 oldu değil mi? İçerideki işaretleri değiştirdi. Bunlar benzer terimler. 6x eksi 6 oldu. Yani mesela ben bunu 6 parantezine alsam x eksi 1 gelir. Şurası nedir? 6 parantezinde x eksi 1'dir. Peki şurası nedir arkadaşlar? Burası da 3x artı 3'tür. Nereden biliyorsunuz hocam? Çünkü zaten başta vermiş bize değil mi? Burada vermiş. Peki 3x artı 3'ü de şöyle yazabilir miyim? 3 parantezinde x artı 1 diye yazabilirim. İşte bak 3 tane x artı 1 diye yazabiliyoruz. Sarı alanı istiyor değil mi bizden? Yani burayı istiyor. Peki bunları çarpalım. 6x eksi 1 çarpı 3x artı 1. Önce 6 ile 3'ü çarpalım. 18 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1. Bu iki sayının toplamıyla farkının çarpımı bize neyi veriyordu? Sayıların kareleri farkını veriyordu. O zaman 18 çarpı x kare eksi 1 sarı alanı verir bize.
Bir uzaktan eğitim çalıştayına 4 farklı ilden davetlilerin katılması planlanmıştır. Bu çalıştaya katılması planlanan her bir kişiye bir davetiye e-posta yoluyla gönderilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde e-posta yolu ile gönderilen davetiyelerin illere göre dağılımları, sütun grafiğinde ise çalıştay günü çalıştaya katılım sağlayan davetli kişilerin illere göre dağılım verilmiştir. Yani burada davetiyelerin dağılımı var. Burada da çalıştaya katılan davetlilerin illere göre dağılımı var. Peki soru şu. Davetiye gönderdin, herkes gelmek zorunda mı? Tabii ki hayır. Buna göre bu çalıştaya katılım sağlamayan kişi sayısı en az kaçtır? Şimdi dairesel grafiğimize odaklanalım önce. Burası 80 derece, burası 40 derece, burası da 100 derece. Bunları toplarsak kaç yapıyor? 220 mi yapıyor? Kaç yapması lazım? 360. Yani burası 140 derece. Bu bir oranı bize anlatacağı için bunları sadeleştirebiliriz. Mesela hepsini 20 ile sadeleştirirsem burası 7 ise burası 4, burası 2 ise burası da 5 oldu. Tabi bunların yanında hep ne var arkadaşlar aslında? X'imiz var. Yani bu davetiyelerin toplam sayısı ne olur? 7 burada, 7 burada, 14, 18. Dağıtılan davetiye sayısı 18x'miş. 18x demek ne demek? 18'in katı olmalı demek değil mi? Peki 18'in katı olmalı. Şimdi çalıştaya katılanlara bakalım. 32 kişi katılmış buraya. Buradan 20 kişi, buradan da 20 kişi, 72, 9 da buradan. Katılan kaç kişi? 81 kişi. Peki soru şu. 81 18'in katı mı? Hayır. Peki 81'e en yakın 18'in katı kaç var? 18 çarpı 5'ten 90 var. Kaç kişi katılmamış olur o zaman? 9 kişi katılmamış olur ve bu en azdır. Hocam niye 18'in 81'den büyük katını aldınız? Daha çok davetiye gelecek. Katılan kişi sayısı davetiye sayısından daha az olacak tabii ki de doğal olarak. Cevabımız o yüzden Bursa'dır. Aşağıda bir şekilde bir derginin iç sayfa tasarımında kullanılan dikdörtgen şeklindeki ABC reklam alanlarının ebatları gösterilmektedir. Dergideki reklam ücretleri reklam alanları ile orantılı olarak belirlenmiştir. Yani alana göre para ödüyorsun değil mi? Tamam, dediğimiz şey bu. Alana göre para ödüyor diyor kardeşim diyor bak. A bölgesinin reklam ücreti B bölgesinin reklam ücretinden 25 fazla. Peki A'nın alanını bulalım. A'nın alanını bulursam x çarpı 2x artı 10. Yani ne oluyor? Bunu içeri dağıttığımızda 2x kare artı 10x oluyor. Peki bu A'nın alanı. Bir de B'nin alanını bulalım. B'nin kenarları x artı 5'e x artı 5 olduğu için nedir bu adam? X artı 5'in parantez karesidir değil mi? Bu bir kare. Bunu nasıl açıyorduk? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Ne diyor? A'nın reklam ücreti, yani bu alanla orantılı olan ödeme neyse artık o. Bundan B'ye ödediğim parayı, yani bunu çıkardığım zaman ne elde ediyormuşum ben? Ne kadar fazlaymış? 25 TL fazla. Bu 25'miş. Peki işlemimizi yapalım. 2x kare artı 10x. Bu eksiği paranteze dağıtırsak eksi x kare eksi 10x eksi 25 eşittir 25 oldu değil mi? Peki burada zaten artı 10x ile eksi 10x gitti. 2x kareden x kareyi çıkartırsak x kare kalır. Bu eksi 25'i de karşıya atarsak ya da atmayalım. Atmayalım. Şimdi nedenini göreceksiniz. X kare eksi 25'in 25'e denk geleceğini bulduk alan hesabında. Tamam mı? Şimdi C bölgesinin reklam ücreti kaçtır diye soruyor. C bölgesine bakalım. Bunun alanı x artı 5 çarpı 4x eksi 20'dir. Şimdi arkadaşlar bakınız, şu adam 4 parantezine alınabiliyor mu? Bu 4 çarpı x, bu da 4 çarpı 5. Burayı 4 parantezine alırsam buradan x eksi 5 gelir. Demek ki bu adam 4 çarpı x eksi 5 de yazılabilir. Bir de alandan x artı 5 var şurada. Bana bu lazım. Yani 4 çarpı x eksi 5 çarpı x artı 5 lazım. Peki iki sayının toplamı ile farkını çarptığımız zaman ne elde ediyoruz demiştik? Kareleri farkını elde ediyoruz. Yani bu x kare eksi 25 mi? Peki ben burada ne buldum? X kare eksi 25 neye eşitti? 25'ti. Yani bu adam yerine ne yazabilirim arkadaşlar o zaman? Ben gayet güzel bir şekilde 25 yazarsam C için ödeyeceğim ücreti de elde etmiş olurum. Kaç TL ödeyeceğim? 100 TL. Peki burada bilgi vermiş bize. Ne bu? Dairenin alanının bilgisi. Pi r kare. Bakalım hemen. Pi'yi 3 alınız. Peki o zaman 3 tane yarıçapın karesiyle ben neyi bulabiliyorum? Tam bir dairenin alanını bulabiliyorum. Bir dairenin alanı ne? Bir dairenin alanı şu. Bu bir yarım daire. Bu da bir yarım daire. Yani bu ikisinin alanları toplamı 3 r kare. Bu da bir yarım daire. Bu da bir yarım daire. Bu ikisinin toplamı da 3 r kare. Ne elde ettim ben? Bu şekillerin toplam alanı ne yapıyor arkadaşlar? 6 r kare mi yapıyor? Nasıl hocam? 3 r kare üsttekilerde, 3 r kare de alttakilerde 6 r kare yaptı. Ne bu? Toplam alan. Yazalım.
Şimdi soruda diyor ki Gamze kare biçimindeki kağıda şekil 1'deki gibi çapları karenin kenarlarına paralel olarak çizilmiş 4 eş yarım daireyi kesikli çizgilerle gösterilen yerlerden keserek şekil 2'deki çiçek modelini elde ediyor. Şekil 2'deki çiçek modelinin bir yüzünün alanı 6x kare artı 24x artı 24 santimetre karedir. Yani bu çiçek modeli bu değil mi? Bunun alanını vermiş bize. Nerede vermiş hocam? İşte burada. 6x kare artı 24x artı 24. Peki şimdi bir devam edelim. 6r kare eşittir. Bu katsayıların hepsi 6'nın katı değil mi? 6 parantezini alırsam buradan ne kalır? X kare. 24'ten ne kalır? 4. Bir de yanında x var değil mi? Bu da 4 oldu. Şu tanıdık geldi mi? Tanıdık gelmesi lazım artık. Cebirsel ifadeler biteli çok oluyor. Bu x artı 2'nin parantez karesi mi? Bu da 6r kareye eşit. Peki 6'lar gitti. R'nin ne olması lazım? X artı 2 olması lazım. Şimdi R neresi? Şu şeklimizi bir temizleyelim. R neresi? R şurası. Burası merkezimizse burası R. Burası da R. Aynı şekilde şurası da merkezimizse burası da R, burası da R. Yani niye bunu çizdin hocam? Karenin bir kenarı kaç R çıktı? 4R çıktı. Bunu niye bulduk? Kağıdın bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. Yani bunun karesini soruyor. 4R'yi bulalım. Nasıl bulacağız? R buysa 4 ile çarpacağız. Değil mi? Tamam. Şimdi bana ne lazım? Kare nedir? Bir kenarının karesini aldığımda, ki bir kenarı bu. Bunun karesini aldığımda bana neyi verir? Alanını verir. Alalım. Alırsak şöyle ayrı ayrı düşünebiliriz. 4'ün karesine 16. X artı 2'nin karesine ne arkadaşlar? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı artı ikincinin karesi. 16'yı içeri dağıtıyoruz ve 16x kare artı 64x artı 64 elde ediyoruz. Demek ki neymiş? D şıkkıymış. Çok temel bilgilerle çözülebilecek bir cebirsel ifade sorusu. Burada değişik bir sorumuz var. Çamur zıpzıpları hem suda hem de karada yaşayabilen bir balık türü olup karaya çıktıklarında yüzgeçleri veya kuyrukları yardımıyla hareket edebilmektedir. Yapılan araştırmalarda bir çamur zıpzıpının kuyruğuyla attığı her adımda aldığı yolun yüzgeciyle attığı her adımda aldığı yolun iki katı olduğu görülmüştür. Yani kuyruğuyla bu kadar yol alıyorsa, yüzgeciyle bu kadar yol alıyorsa neymiş? Kuyruğu ile attığı her adımda aldığı yol, yüzgeciyle attığı her adımda aldığı yolun iki katıdır. Yani kuyruk eşittir 2 yüzgeç. Bunu bir bulduk. Tamam mı? Bunu bir yazalım.
Şekle bir 36 olduğunu biliyorum şuranın. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Devam ediyorum. Yeme ulaşmak için şekildeki gibi bir yolda hareket eden bir çamur zıpzıpı çamurun üstünde bulunduğu noktadan kayaya ulaşana kadar ardışık her iki adımının birinde kayanın başladığı noktadan yemin bulunduğu noktaya ulaşana kadar ise her üç adımın birinde kuyruğunu kullanmıştır. Değil mi? Yani şurada ne yapıyor çamurun üstünde? Çamurun üstünde yüzgeç kuyruk, yüzgeç kuyruk, yüzgeç kuyruk diye gidecek artık neyse o. Kayadan yeme kadar ne yapacak? Yüzgeç yüzgeç kuyruk, yüzgeç yüzgeç kuyruk yapacak değil mi? Çünkü her 3 adımın birinde kuyruğunu kullanmıştır. Bu da böyle gidiyor. Tamam. Çamur zıpzıpının yüzgeciyle attığı bir adım 4 santim. Oo, güzel bilgi. Burası 4 müymüş? O zaman kuyrukla attığı nedir? 8'dir. Her iki yolda da kuyruğunu kullanarak attığı adım sayısı birbirine eşit olduğuna göre kaya ile yem arasındaki mesafe en fazla kaç santimetredir? Peki şimdi çok kolay. Nasıl kolay hocam ya? Nesi kolay Allah aşkına? Şimdi önce benim bir 36 santim gitmem lazım değil mi? Bu 36 santimi giderken de nasıl gideceğim? Yüzgeç kuyruk diye gideceğim. Yüzgeç kuyruk ne o? 4 artı 8. Bir daha 4 artı 8. Bir daha 4 artı 8. Zaten 36 yaptık mı? Bak nasıl 36 yaptık hocam? Topla abi 12, 12, 12. 36 yaptın. Şu anda neredesin? Buradasın. Kayanın oradayım. Buradayım. Tamam mı? Şimdi bundan sonrasını nasıl gideceğini bilmiyorum ama bakalım şimdi nasıl bir şey olacak. Kalıbının şu olduğunu biliyorum ama bundan kaç tane yaptığını bilmiyorum. Bir daha soruyu okumam lazım o zaman. Burada çamur zıpzıpının yüzgeciyle attığı bir adım 4 santim ve her iki yolda da kuyruğunu kullanarak attığı adım sayısı birbirine eşit. Şimdi burada kaç defa kuyruk kullanıyor? 8'ler kuyruktu değil mi? 3 defa mı? Demek ki burada da 3 defa kuyruk kullanacak. Yani yüzgeç yüzgeç kuyruk, yüzgeç yüzgeç kuyruk, 2 kuyruk etti. Yüzgeç yüzgeç kuyruk, 3 kuyruk etti. Ne soruyor bir de? En fazla mı? O zaman 2 yüzgeç daha atma hakkı var. Değil mi? Ama kuyruğu atamayacak. Çünkü bir daha kuyruk atarsa 4 kuyruk atmış olacak. Bu ne için? En fazla alabileceği yol. Bakalım şimdi. Bu kalıp ne yapıyor? Şu kuyruk ve yüzgeçler. Yüzgeç 4, kuyruk 8. 4 artı 4 artı 8. Ne yaptı burası? 16 mı yaptı? O zaman burası da 16 yaptı. Burası da 16 yaptı. Burası da 4 4 yaptı. Yani toplamda 16 gitti. Bir daha 16 gitti. Bir daha 16 gitti. Kuyruğu vuramayacağı için 8 gitti. Bu da ne yapar? 56 santimetre yapar.
Aşağıdaki görselde verilen 8 sarı, 8 mavi ve 8 kırmızı renkli kalem karıştırılarak 1 ve 2 numaralı kalemliklere eşit sayıda rastgele dağıtılmıştır. Şimdi toplamda kaç kalem var? 24 kalem var renginden bağımsız bir şekilde. O zaman ben bunda 12 kalem, bunda da 12 kalem olacak yazsam yanlış olmaz. Doğrudur. Başka ne anlatıyor bakalım? Her iki kalemlikten de rastgele çekilen bir kalemin sarı renkli olma olasılığı birbirine eşittir. Demek ki her iki taraftaki sarılar birbirine eşit olacak. Kaç tane sarı vardı? 8 mi? Demek ki bunda da 4 tane sarı, bunda da 4 tane sarı kalem olması lazım ki olasılıklar ne olsun? Birbirine eşit olsun. Sonra ne diyor? Bir numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin mavi renkli olma olasılığı 2 numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin mavi renkli olma olasılığından büyüktür. Yani burada daha çok mavi top var değil mi buradan? Peki. Buna göre 2 numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin kırmızı renkli olma olasılığı en az kaçtır diyor. O zaman kırmızı renkli olma olasılığı az olacaksa kırmızılar da az olacak burada. Şöyle yapalım mı? Buradaki mavi sayısı, şu ikincideki mavi sayısı mümkün olduğu kadar çok olsun. O zaman tabii buradaki de mümkün olduğu kadar az oluyor ama buradaki gene de çok olacak. Yani 5'e 3 yazabilir miyim ben buraya? Nasıl yani hocam? Şundan dolayı 1 numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin mavi renkli olma olasılığı 2 numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin mavi renkli olma olasılığından büyükse burada birincisinde daha çok mavi olacak. En kötü ihtimal yarattık. Burada kaç var? 5 kırmızı mı var? O zaman buradan kırmızı çekme olasılığın ne? 5 tane kırmızı var. İçeride de 12 tane kalem var. 5 bölü 12'dir. Zeynep'in elinde 3 farklı renkte aşağıdaki gibi ipler bulunmaktadır. İpleri gördünüz. Zeynep bu ipleri her biri kendi içinde eş olan parçalara, eş olacakmış parçalar bak, bölecektir. Sarı ipin her bir parçası 2'nin pozitif tam sayı kuvveti, mavi ipin 3'dür. Sarı 2'nin pozitif tam sayı kuvveti, mavi 3'ün pozitif tam sayı kuvveti, kırmızı 5'in pozitif tam sayı kuvvetinin uzunluğunda olacaktır. Buna göre Zeynep 3 ipten en az kaç parça elde eder? Şimdi en az kaç parça elde eder diye soruyorsa parça uzunluğu ne olmalı? En çok olmalı. Peki nasıl olacak? Demek ki ben şunu bulacağım. Sarı 2'nin kuvvetlerine bölünecekti. 300'ü bölen en büyük 2'nin kuvvetini bulacağım. O da nedir? 4'tür galiba. Bakalım.
300'ü 4'e böldüm. 75 mi geldi? Bu sayı tek sayı değil mi? Tamam. O zaman sarının bir parçası 4 santimetre olsun. Buradan kaç parça çıkar? 75 parça. Şimdi aynısını mavi için yapalım. Mavi neye bölünecek? 3'ün pozitif tam sayı kuvvetine mi? 405. 405 en çok 81'e bölünür. Evet, 5 kere ve kalanın içinde de 3 yok. Tamam. Buradan 5 parça çıkar. Kırmızı da 5'in pozitif kuvvetlerine 600 de neye bölünür? 25'e bölünür. Buradan da 24 parça elde ettik. O zaman toplamda 75 buradan, 5 buradan, 24 de buradan kaç parça olacaktır? En az 104 parça elde edebilir. Buradaki püf nokta ne? Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü ne diyor? Bu parça uzunlukları eş olacak. Aşağıdaki sepette 20 adet kırmızı ve 20 adet mavi renkli top bulunmaktadır. Kırmızı renkli topların üzerinde 2 sayısı ve mavi renkli topların üzerinde 3 sayısı yazmaktadır. Bu sepetten Nil üzerinde yazan sayıların toplamı 24. Nil ne alıyormuş? Üzerinde yazan sayıların toplamı 24 oldu. Beren ise 8 tanesi kırmızı renkli bir miktar top alıyor. Son durumda sepette kalan topların üzerinde yazan sayıların toplamı 42 olmuştur. Hangi topların? Kalan topların. Nil ve Beren'in sepetten aldıkları mavi renkli topların sayısı eşitmiş. Buna göre Nil'in sepetten aldığı kırmızı renkli top sayısı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bundan 20 tane var. Hepsinin üstüne 3 yazıyor. O zaman toplamda 60 yazar değil mi? Bundan da 20 tane var. Bundan da kaç yazar? 40 yazar. Yani bütün topların üzerindeki sayıları toplarsak toplam ne olması lazım? 100 olması lazım. Değil mi? Şimdi Nil diyelim ve ne diyelim? Beren diyelim. Bakalım bunlar ne yapıyor? Şimdi Nil üzerinde yazan sayıların toplamı 24 olan top alıyor. Beren ise 8 tanesi kırmızı, 8 kırmızı bir miktar top alıyor. Yani şöyle x tane de mavi alsın diyelim. Tamam. O zaman Beren'in aldığı toplar kırmızının üstünde ne yazıyordu? 2 yazıyordu değil mi? Sayılar nedir? 16'dır. Bunu da 3 ile çarpacağım. 3x'tir. Yani Beren'in aldığı topların üstünde yazan sayıların toplamı 3x artı 16'dır. Bu bir yerde dursun.
Tamam mı? Bu Beren için. Şimdi Nil'inkileri biliyoruz zaten. Bununkiler de 24'tür. Bunları ne yapmış? Almışlar. O zaman biz toplam 100'dü ya, tüm sayıların toplamı. Bu aldıklarını çıkartırsak 3x artı 16 neye eşit olması lazım? 42'ye eşit olması lazım. Değil mi? Neden? Kalan topların üzerinde yazan sayıların toplamı 42'ymiş. İşlemimizi yapalım bakalım. 100 eksi 24 ile 16'yı toplayalım. Kaç yaptı arkadaşlar? 40 artı 3x eşittir 42 yaptı. Burası da 100 eksi 40 eksi 3x eşittir 42 yaptı. O zaman burası ne oluyor? 60 mı oluyor? Şuradan devam edeyim. 60 oluyor. Bunu da buraya atayım. Eşittir eksi 3x artı 3x diye geçti 42. Buranın kaç olması lazım? 18 mi olması lazım? Yani x ne oldu? X 6 mı oldu? Neden? 3x 18 ise x yerine 6 yazmam lazım değil mi? Peki bu x neydi? X neydi? Beren'in aldığı mavi top sayısı. Şimdi diyor ki Nil ve Beren'in sepetten aldıkları mavi renkli topların sayısı eşitmiş. Şimdi o zaman Nil için yazarsak mavi kaç tane aldı? 6 tane. Kırmızı kaç tane alsın? İşte A tane alsın. Peki bunların üzerinde yazan sayılar nedir? Mavilerin üstünde ne yazıyor? 3 yazıyor. Kırmızılarda da 2 yazıyor. Yani 18. Burası da 2A mı yaptı? Aldığı topların üzerinde yazan sayıların toplamı da kaçtı? 24'tü. O zaman bunu buraya atalım. 2A 6. A da buradan kaç bulunur? 3 bulunur. Zaten Nil'in aldığı kırmızı renkli topların sayısını soruyor. Bir okulda engelsiz yaşama destek kampanyası için düzenlenen kermeste her biri 25 TL olan romanlar ve her biri 30 TL olan tişörtlerden satılmıştır. Elde edilen gelirin tamamı ile tanesi 1250 TL olan tekerlekli sandalyeler, yani birden fazla, alınıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştır. Kermes sonunda tişörtlerin ve romanların satışından elde edilen toplam gelirler birbirine eşittir. Tişörtler ve romanların satışından elde edilen toplam gelirler birbirine eşittir. Bu kermesteki satışlardan elde edilen gelirin tamamı ile tekerlekli sandalye alındığına göre kermeste satılan tişört sayısı en az kaçtır? Arkadaşlar şimdi burada 25 TL olan romanlarımız var ve 30 TL olan tişörtlerimiz var, değil mi? Şu cümle ne anlatıyor bize? Bunu çok karşılaşıyoruz bu cümleyle. Tişörtlerin ve romanların satışından elde edilen toplam gelir birbirine eşitse bu gelir Bu gelir hem 25'in katı hem de 30'un katı olacaktır. O zaman 25 ve 30'un ortak katlarının en küçüğü olabilir en az. Yani 300 TL olabilir. Niye 600 olmasın? Olabilir. Ama ben azı arıyorum. Tamam mı? O yüzden 300 olsun diyorum. En az. Ama bakalım tutacak mı? Çünkü şu cümlede bu kermesteki satışlardan elde edilen gelirin tamamı ile tekerlekli sandalye alındığına göre diyorsa o zaman bu cümlede bize şunu anlatıyor. Tamam, bu senin gelirin hem 300'ün katı olmak zorunda, sorun yok, ama aynı zamanda 1250'nin katı olmak zorunda diyor. Yani gelir buna eşit değil aslında. Asıl gelirimiz neye eşit? Hem 300'ün katı olan hem de 1250'nin katı olan bir sayıya eşit. Bunun da ekokunu alalım. Bu da en az kaçtır? 7500'dür. Ben buluyorum. Siz çizginizi çizerek asal çarpanları ayırarak bulabilirsiniz. Tamam mı? Demek ki 7500 lira kazanırsak en az bu romanlar ve tişörtlerden hem birbirine eşit gelir elde ederiz hem de bu gelirle ne alabiliriz arkadaşlar? Tekerlekli sandalye alabiliriz. Peki. Şimdi gelirler birbirine eşitse demek ki sen tişörtten kaç para kazanmış oluyorsun ve romandan kaç para kazanmış oluyorsun? Yarı yarıya, değil mi? 3750 TL kazanmış oluyorsun her birinden. Bizden ne istiyor? Kermeste satılan tişört sayısı en az kaçtır? Tişörtler kaç para? 30 lira değil mi? O zaman bu 3750'yi biz bir 30'a bölelim. Yani şununla şunu sadeleştirirsek 170'i bölersek kaç çıktı cevabımız? 125 tane satılmıştır.